Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mete Altındağ. Bugün sizlere eskiden çektiğim altı tane süper dönüştürme videosunu e, atacağım kanala. E, mikrofondan cızırtı geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Gece saat biri geçtiği için uğraşamadım. E, bu arada arkadaşlar bu video beş altı ay önce, ben goleyi bırakalı üç ay oldu. E, böyle goley videoları daha gelir büyük ihtimal, böyle birkaç tane daha, en fazla birkaç tane. Çok fazla var ama hepsini derledim, mesela on beş tane işte, mesela süper dönüştürme falan o gibi derledim. Onları atarım, ondan sonra goley videosu pek gelmez tekrar başlamadığım sürece. Ee, iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam tamına altı adet süper dönüştüreceğiz. Hemen şöyle birinciyle başlayalım arkadaşlar. Ribery dönüştüreceğiz. Ee, hesabımı göstereyim. Benim olduğuna inanmayanlar isminden belli olur zaten. Şöyle ben dizmiştim. Arkadan da müzik başladı. <laughs> Zidane deniyoruz. Of abi çok heyecanlıyım. Gelmezse de bir on altı Rodriguez falan gelsin, süper. Ya hepsi olur. Uf, basıyorum gençler. Bastım. Abi çok heyecanlandım. Bu ne abi? Neyse arkadaşlar. Gelmedi. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi tekrar süper dönüştüreceğiz. Hemen denedim. Dayanamadım açıkçası. Kim geliyor? Hadi biri. Abi. Şimdi, şimdi arkadaşlar yine Zidane deniyoruz. Bu kaçıncı Zidane ben de bilmiyorum açıkçası. Çok lazım. Aşırı lazım Zidane. Arkadaşlar of, bassam mı? Şöyle çıkarıp tekrar koyalım Van Persie'yi. İnşallah gelir. Oh, şöyle takımı göstereyim. Oyuncu satılmamış. Neyse. Çıkarıp tekrar koyalım. Basıyorum. Bastım. Hadi. Hadi Zidane. Evet. Çok şaşırtıcı bir sonuç olmadı. Her zamanki. Neyse, sağlık olsun. Satılıyor mu? Yok. Gerek yok.
Şimdi on bir Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo'yu koydum. Bastım. Efsane Ronaldo denemesi. on altı Ronaldo. O kadar kötü olmadı açıkçası. En azından uzmana düşmedi. Efsane olsa güzel olurdu. Neyse on altı Ronaldo. Açıkçası ben on altı Ronaldo istiyordum. İkinci takımı kurmak için. Güzel oldu. Sat-, satılır mı ki ya? Yok. Abi on altı Ronaldo. Boru değil yani. Neyse. Değiştiririm ben bunları ya. Ve değiştiriyorum neredeyse. Değiştirdim. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Şimdi arkadaşım önerdi. Bu bunun, e, süperi, ay efsanesi geliyormuş sürekli. Kimdi ben de hatırlamıyorum. Kanat forvet. Neyse. Basalım. Bastık. Gelir inşallah. Van Persie geldi. Allah'tan. En azından şey uzmana düşmedi. Abi ya. Şu efsane bir gelmedi abi bize. Gelmiyor yani. Goley. Adalet yok. Evet arkadaşlar, şimdi de sona bir tane goleybol yapacağım. Süper. Ben de bir tane gereksiz Dortmund amblemi vardı. Ah, hapşurasım geldi. Şimdi onu dönüştüreceğiz. Ay dönüştüreceğiz diyorum ya. Goleybol atacağız. Büyük ihtimal yine uzman gelecek. Her zamanki gibi. Yani süper atınca uzman geliyor. Uzman atınca ender geliyor. Değişik. Basıyorum. Bastım. Uzman. Uzman gelsin ama bari iyi bir şey gelsin abi. Evet, şaşırmadık. Kim geliyor? Teknik direktör veya amblem gelecek kesin. O da kesin de. Belki iyi biri gelir. Aa, Verratti geldi. Neyse. Allah şaşırttı vallahi beni. Ben kesin teknik direktör gelir diyordum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bazı yerlerde sonradan seslendirdim. Ee, yani müsait olmadığım zamanlarda sessiz çektim videoyu. Sonradan seslendirdim bazılarını. Beğendiyseniz beğenin. Yorum atın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.